Ya devam dedim. Bak, tek bak ikidir.
Kaldığın yerden mi devam edeyim?
Hı hı.
Bu ne ya? Orta pizza. Küçük boy pizza. Bu ne?
Ee, şey yardım in diyorsun. Tek başına haz, hazırlıyormuş yapımcı.
Ünlem işareti çıktı. Ben bunu bir kere yükledim, sildim ya.
Sev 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 sevmedin mi?
Sen sevdin mi? Bak nereye gittim, öyle bir ses geldi. Eve gittim, evin kapısı kilitliydi.
Binanın şu ar- arka şeyi kaplaması hatalı olmuş.
Niye bir göster be?
Kötü.
O ne?
Get the hell out of here.
Oha! Bak gibi.
Yani get the hell out. Yani şey bu, bu cehennemden de, defol git dedi.
Video mu çekiyorum?
Evet.
Ben mi çıktım?
Evet. E, ev, eve gir. Gir bakalım.
Oo.
Ne diyor? Kızım Miena. Seni seni koruyamadım. Senden özür dil- dilerim. Katilin mah- mahkeme kararı ile ser serbest bırakıldı. Şu anda elini kolunu sallayarak geziyor. Sana yapılanların ce- ce- cezasız kaldığını gördükçe da daha fazla yazı yaza yazamayacağım. Sensiz yaşayamam. Yanına geliyorum. Kızımız da bu.
Bize böyle bir not bırakmış.
Hı hı.
O halıya bak ne güzelmiş.
Es- eski bir köyün evi sanki, değil mi?
Hmm. Tüpe baksana.
Bakayım.
Tüpe baksana.
Bak, bak baktım. Ne oldu?
Aya tüpe bak dedim. Sen gerçekçi gibi, gerçek hayatta da böyle tüp var ya.
Hmm. Evet.
Tüpe baksana dedim. Böyle bir şey yazmıyor üstünde. Ama yazsa iyi olmuş.
Telefonlar
Kilitli kapılar da vardır değil mi?
vardır canım. Kap kapı yapboz parçası.
Aldın değil mi?
Kız gel gelmiş. Kız kız kızımız
Selamünaleyküm. Bu ne öyle?
yok.
Ayak parçasını buraya mı yapıştırdık?
Hı hı. Ama bir şey eksik.
Kapıyı açamıyorum.
Kız hala orada duruyor. Hala kay kay kaybolmamış.
Hı hı. Ne, nereye gideceğim? Televizyonda bir şey yok. Mutfağa geri dönüyorum Yusuf.
Dur bir. Aa, şeylere, bir şeylere bak.
Aa şey anahtar.
Çekmecelere bak. Açılıyor mu? Bir bak bir.
Yok aç. Oy, yok açılmıyor.
Ara şu çekmeceleri.
Hı hı, yok açılmıyor.
Şunlara.
Tamam canım benim. Bak açılmıyor. Ay gel yanımıza gelmiş.
Yine gelmiş. Anahtarı bulduk ya.
Hı hı.
Anahtarla üst kapıyı açacağız.
Aynen öyle.
Tek anahtar zaten. Aynen geçtik. Oo, şey tabloya bak.
Güzel bir manz- manzara bu.
Aynen daha iyi çekmişler.
Hı hı. Yatak odası için anahtar lazım.
Anahtar lazım diyor.
Tuvalet. Lock. Locked.
Door. Look. Kilitli mi dedi?
Hı hı.
Kapı açıldı. Sen mi tıkladın?
Yok. Bence buraya bırakalım. Kapı aç açıldı ya.
O ne?
Aldım. Yeşil.
Dörtgenli.
Hı hı.
Dikdörtgen. Ne?
Resim uç uçtu.
Sese bak. Bu kapı da açıldı.
Sen mi aç açıyorsun? Kim açıyor? <laughs> Sese bak.
Bir televizyon mu izliyor acaba? İçeride bizden habersiz. Bura bizim evimiz mi?
Evet.
Oo.
Ne ne yapayım? Üstüne yün
Yo yo yürüme yürüme.
yapacak başka bir şey yok. Bence bir yün diyelim.
Bir yürü bakalım bir.
Kızım
Kapı kapandı. O neydi öyle, ne yapıyordu?
şey ayin yapıyordu birisi. Tam geri geri dönüyorum derken kapı aç aç açıldı.
Ne yapıyordu burada, bir dön bir.
Bak ayin yapıyordu bak.
Ayin ne?
Hı hı. Ayin işte şey şeytan, cin, ruh
O anahtar yine. Aa, yatak odasının anahtarı olabilir.
çağırıyorsun.
Selamünaleyküm. Gitti.
Ben kız kızı bekliyordum.
Bu.
Şey en sondaydı değil mi? Yan, yan ondan sonra girişte sağ tarafta.
Aynen aynen aynen. Şuradan girdik biz.
Aynen. Bu nasıl?
Şöyle herhalde. Aynen burada. Hadi burada. Aa bak ne dedim. Anahtar gitti. Oo yine kırmızı bir şey. Kırmızı bir şey kare.
Şeye yerleştireceğiz. Hani sarı bir şey yerleştirdik ya dü düğme.
Aynen.
Düğmenin altı ve üstünü bulduk.
Aynen.
Kimse yok, güzel.
Çekmeceler açılıyor mu?
Bakayım. Yok. Yok Yusuf, açılmıyor.
Sadece anahtarları bir şey üstüne koymuşlar değil mi? S S S ne ya?
Evet.
Oha.
Kızım.
Kız her yerden her yere geçiyor ha. Ne yaptık?
Base, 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 basement şey.
Aa şeyler yaptık. Kan topladıydık ya kırmızı kare.
Hı hı. Evet.
Yeşil dikdörtgen.
Hı hı.
Bunlar buraya koyduk. Doğru demişsin. Ne diyor? Basement. Ona girdik.
Kızım. Bir şeyler olacak Yusuf.
Herhalde. Vallahi bir şeyler olacak gibi. Kız oradan oraya gidiyor ha.
Aha bak bak bak.
Ne yapmışlar? İğne batırmışlar.
Şey yapıyorlar ya, büyü yapıyorlar, kolunu oy, oyna, oynatıyor.
Hmm.
Oradaki o, oyuncağın senin de kolun bacağın oynuyor.
Hmm.
Hani bu da onlardan biri. Burada yok mesela.
Kıza biri büyü mü yapmış, oradan oraya ışınlanıyor?
Şey kor, korkutma amaçlı.
Aa bak burada da aynısı. Burada da aynısı.
Hı hı.
Not. Oku.
Ee, her yere musk musk muska koy ve şu kelimeleri üç kere tekrarla.
Muska.
Nesnel şey şey işte dini bir
Hadi bakalım bir.
şeyler.
Aa bak yine burada da aynısı var.
Muska büyüsü yapılmış. Etraftaki muskaları top top toplamalıyım dedi.
Orada da vardı bir tane.
Hı hı. Şu karşıdakini en son alırız. Bur hı hı, burada var mı?
Etrafta da var mı? O buradan da bir yere gidiliyor. Evin bodrum katına girdik. Basement'a girdik biz.
Evet. Evet canım.
Bodrum katı. Beş tane toplamamız lazım. Bak şurada yazıyor.
Aa bak gel geldi, biz top top topluyoruz ya, rahatsız oldu.
Ay yine kız geldi. Buraya ejderha mı girdi eve, ne oldu? Aa kız yine buraya gelmiş.
Kızım
Bak şunu fark ettin mi?
burada var mı?
Dönme kıza bir. Kızın bir tarafı kırmızı, bir tarafı şey pe, ay sarı, ay sarı diyorum.
Hı hı. Şey e, kavas ka, kafasına sıkarak in, in, intihar et, etmiş kız.
Beyaz.
Dur.
Ne oldu, hareket edemiyoruz.
Heh, tamam. Kızı kızımız burada.
Ne oldu, gördün mü, üzerimize hoştu.
Hmm, gördüm koştu.
Sen korktun. Aa, kız ağlıyor, kız ağlıyor.
Kızı kızı kızımız ağlıyor. Bence burada bir tane daha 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 var. Yusuf bak baksana.
Aynen bir tane daha var.
Ya kızım
Aha oku oku.
Elif. Kızım senin ne işin var burada? Elif cevap ver.
Cevap ver.
Hmm. Elif büyüdü, bir şeyler oldu. Ondan sonra kayboldu.
Evet.
Elif'e büyü yapmışlar. O zaman o kız kimdi?
Evet.
Sandalyedeki. Aha tamamladık.
Çığlıkları duyuyor musunuz? Musun? <laughs>
<laughs>
Başkalarının hayatı kızının hayatından değerli mi? Bura... Ha, gerçi kendisi söylüyor, söylüyormuş.
Buradan git, ben de kızını bırak. Büyücü bozmamazsın. Boşuna uğraşma. Tek yaptığın kızını acı çektirmek. Sen ve kızın buradan öleceksiniz. Burada öleceksiniz. C I N konuşuyor.
Evet.
Son şansın okuyamadım. Yoksa ebe ebediyen benim gazabımdan olacak dedi. O ne demek?
Dinliyorum. Şimdi bunları yakacağız galiba. Ev, evin etrafına mı yerleştireceğiz? Ne yapacağız? Anlamadım, dur bakayım.
Büyüyü bozup çıkış anahtarı bulup evden ee, kaçmamızı ister normalde. Kesin burada da büyüyü bozmamız lazım değil mi?
Evet, beş tane toplattı ya bize bak. Kızımız kafasına sık, sıkmış. Silah da bur burada bak.
Kıza biri büyü yapmış. Büyüyü bozmamız lazım.
Anne bu?
Kibrit.
Kibrit.
Büyüyü bozacağız Mehmet abi.
Bunları yakmamız lazım Yusuf, söylediğim gibi.
Oo. Cin kızının ölmesine göz yummayacaksın. Kızım. Baba yardım et, acı çekiyorum. Sana kızını. Aa, büyüyü boz dedi. Büyüyü bozacağız.
Aynen öyle.
Laneti boz. Laneti bozma. Laneti boz.
Lan laneti bozalım, aynen öyle. Defol. Rahat bırak bizi.
Büyüyü bozduk Mehmet abi, çak.
Aynen. Ne oldu şimdi?
Büyüyü bozduk.
Büyüyü bozduk, evet.
Çıkacağız. Hah.
Yiman büyüyü bo bozdu. Evine gittiğinde kız kızına hiçbir şey olmadığını gördü. Tahmin ettiği gibi şeytanın blöf yaptığını anladı.